Ben Celal Hoca'dan nasıl rage yedim onu anlatsın. <laughs>
Ne?
Celal Hoca'dan rage yiyordum az kalsın. Burak girdi araya.
Aa niye ne, ne yaptın? <laughs> Ne oldu?
Yok ya, espri yapıyorum, öyle şey değil.
Kızdırdın mı abi?
Yok yok, kızma diye. Celal Hoca klasik. Ben onu şey yapacak, triggerlayacak bir soru sordum. Carmina Burana ile ilgili. <laughs> O da hemen çıldırdı böyle.
Hı.
Bu nasıl bir şey falan böyle.
<laughs> Zırva dedi mi?
Yok, ciddi anlattı kendini niye öyle düşündüğünü.
Hmm.
Yani soru şeydi, bunu geçen kimin yayında konuştuk? Alper, tabii nasıl beraber konuştuk ya. Alper Çağlar'ın yayında konuştuk ya.
Neyi?
Yanlış mı? Nazilerin şey olduğu, iyi Nazi kötü Nazi diye ayrıldığı ve Anna von Braun.
Ha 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 o onları evet evet hatırladım hatırladım evet.
Ondan bahsediyorum yani. Bu e, bu tartışma konusunu sordu bana dedim. Carmina Burana'dan bahsetti ki ben de çok severim. Seninle de yayında konuşmuştuk zaten. İşte orijinal versiyonuyla Carl Orff'un yaptığı böyle çok büyük fark. Hatta sen dinledin mi orijinali sonra?
Aynen dinledim. Çok lay lay lon bir şeymiş.
Lay lay lom orijinal hiç alakası yok uzaktan yakından. Tabii bu doksanların sonunda. Çünkü o nota sistemini bilmedikleri için o dönemin notalarıyla birlikte buluyorlar onu.
Epik bir şey zannediyorlar.
Tabii onların düşüncesi o.
Ya şeyi yazayım abi.
Ya Orta Çağ'a bakış açıları o abi. Almanlar özellikle daha epik, daha brahyal. Nachtigall'i yasaklamışlar, Shakespeare'i yasaklamışlar. Karl Orff'a diyorlar ki sen Nazi müziği yapacaksın, Nazi kültürü. Nazilerin böyle kültürel şeyleri de var. E, Alper de geçen anlattı zaten yayında. Böyle kendi kültürlerini oluşturmaya çalışıyorlar. Şeye mesela e, N-word music diyorlar. E, nana, nana müzik diyorlar şey için, jazz için mesela o dönem.
N-word müzik mi?
Almanlar ve yasaklıyorlar Alman Kültür Bakanlığı. İşte N-word müziği dinlemeyin diye posterleri falan var.
Hmm.
Yani Naziler sadece şey yapmıyorlar. E, bilimsel konuda şunda bunda bunlar filmlerde falan tartışıldı. Bir de işin kültürel kısmı da var. Velhasıl Carl Orff da burada tabii Nazi ekolünden müzik yapıyor. Carmina Burana'yla. Popüler kültürün parçası, dehşet bir şey, mükemmel. O Fortuna zaten yani yeme de yanında yat. Ben üç kere mi ne şey canlı dinledim. Bir kere Viyana'da, bir kere Berlin'de, bir kere Münih'te. Ee, heh, orada
Filarmoni Orkestrası'ndan mı dinledin?
yani Celal Hoca da şey dedi ona. Ben de çok seviyorum. En sevdiğim parça dedim ki bakalım ne diyecek. Biliyorum çünkü onu. O bu konuda çok kızgın şey konusunda. O şimdi Alman ekolü olduğu için hani Batı Anglo-Sakson ekolünden olduğu için İlber Hoca gibi değil. Nazi konusu çok hızlı triggerlanıyor. Ay, inanılmaz hızlı triggerlanıyor. <laughs> Dedim ki ya bu Nazi ekolü müzik, bunu dinlemek de iki yüzlük değil mi hocam? <laughs> Celal Hoca çıldırdı.
<laughs>
Ama seviyoruz Celal Hoca'yı. Umarım daha fazla yayınlarını görürüz. Burak'ın yayınlarını zaten takip ediyoruz.
İstifa etmiş galiba. Ben e, en son e, ha emekli oldu pardon.
İstifa etmedi, emekli oldu ya. Emek abi Celal Şengör'ü kovacak, işte gönderecek göt hiçbir üniversitede yok Türkiye'de. Affedersin de yani öyle bir göt yok kimsede. Gönderemezler. Şengör kendi isterse gider, bu kadar basit.
Evet İTÜ'ye de en son teşekkür etmiş.
Böyle de oldu kendi.
Kim?
E, İTÜ'ye de teşekkür etmiş. Yani dünyanın başka bir üniversitesinde olsaydım İTÜ'deki gibi rahat edemezdim de demiş.
Aha gördüm o videoyu.
Bu arada Burak'ı ekliyorum ben konuşmaya.
Gelsin buraya, gelsin ha.
Aynen.
Celal Hoca Derya abi inanılmaz mükemmel. Storytelling'i çok iyi bir kere. Storytelling çok önemli bu şeylerde. Hani öğretmenlik gerçekten.
Abi onun mimlerine bitiyorum ya. Ya Fatih diye başla.
Ben de
<laughs> Bir şekilde de İslam'a bağlanıyor ya abi.
zaten Ahmet'le yayında abi. İslam'a bağlama olayını yaptık hep sonra.
He, onları bir dinleyeyim ya. Buraya ekledim bu arada. Şimdi gelir muhtemelen.
Orada ne anlattık? Ahmet şey Fatih Altaylı taklidi yaptı. Bir de Celal Şengör, ilberortaylı taklidi yaptı. Ben de Celal Hoca'yı yaptım. İşte klasik.
Ya Fatih diye böyle.
Öyle işte.
Herkese merhaba, iyi akşamlar. Erlik,
<laughs> Hoş geldin abi.
iyi akşamlar.
Hoş geldin Burak. Nasılsın?
Bu, vallahi fena değilim abi. İş güç, aynı tempo. Gelecek Bilimde devam ediyor biliyorsun. Değişen bir şey yok.
Aa, çok güzel yayınlar yapıyorsun ha. Bak ben takip ediyorum. Yazdım zaten Discord.
Sevindim.
Evet, tavsiye edelim de arkadaşlara.
Ya ben de senin yayınlarını çok seviyorum biliyor musun? Yani bir gazetecinin yapamadığını yapman ve yıllardır içimde biriktirdiğimi orada açıklamam benim çok hoşuma gitti. O, o yüzden teşekkür ediyorum abi. Heyecanlıyım şu anda.
Abi adam ses oldu değil mi bize ya?
Ya gerçekten öyle. Yani şöyle söyleyeyim. Hep aynı şeyleri düşünüyordum. O işte Yılmaz Güney mesela. Sana attım ya D M'den. Abi bir sahne var. Çok ilginç yani, yılan sokuyor bilmem ne. Ya diyorum bunun neresi sanat abi falan. Ya insan zaten sorguluyor. Yıllardır düşünüyordum. Ama yazamıyorsun, şey diyorsun. Mesela sokak köpekleri durumu. Diyorsun ki acaba ben tek başıma mı bunu düşünüyorum? Yalnız mıyım? Acaba bende mi bir sorun var? Erlik bir şeyleri dile getirince abi yalnız olmadığımızı gördüm. Yani bizim gibi düşünen insanların olduğunu gördüm. Ülkesini seven, ülkesinin gençlerinin iyi yerlere gelmesini isteyen ve bunu da gerçekten bir tarafa kaymadan yapan. O yüzden ben Erlik'e gerçekten teşekkür ediyorum. Var olsun yani. Sevindim Celal abinin yayını sevmesine de.
Çok teşekkür ederim.
Orada küçük bir şey anlatmak istiyorum abi.
<laughs> Hadi anlat.
<laughs> Adam <laughs> ya adam şey yazmış.
<laughs>
Ya işte hem bilim yapıyorsun hem Erlik'i izliyorsun. Ve bundan önce de ben Evrim Ağacı'ndayken şey diyorlardı, biraz belli bir tayfa vardı. E, bilimi sadece solcular yapabilir. Ki ben bu arada ne sağcıyım ne solcuyum.
Aynen.
Bir şeyci değilim abi. Ben kendi doğrularımı bulmaya çalışan. Bu arada Ahmet de bizim Antalya Anadolu Lisesi'nden, daha tanışamadık. Annesi de hemşireymiş. Benim annem de anestezici. Ben de Aldemir Atilla mezunuyum. Aynı kuşağın jenerasyon çocuğuyuz. O yüzden onu da anlıyorum mesela. Yani şimdi diyor ki ben o işte tanışamadım o zaman.
O da Polonya'daydı biliyorsun.
Ben yazdım dedim bak hani tanışalım, bir yardım lazım olsa vesaire diye görüşemedik. Vardır illaki sebebi, ulaşamadım yani arkadaşını yazmıştım. Denk gelemedik Polonya'da.
Ben yaparım bu bağlantıyı. Ahmet çok şeydir o konu.
Ben biliyorum biliyorum.
Alçak.
Ben biliyorum, onda sıkıntı yok. O yüzden şey yani onu da anlamak lazım. Yani biz doksanlar hiçbir şey beğenmiyoruz. Çünkü bizim çizgi filmlerimiz bile farklıydı, hatırlasana. Yani Çakmak Taş, Yetkililer falan, böyle hayal gücü yüksek çocuklarız. O yüzden e, yeni kuşağa ben güveniyorum abi. Kesinlikle her şeyi araştırıyorlar. Zehir gibiler. Hiçbir şeyin peşine de gitmiyorlar.
Ama modern ansiklopedi gibi abi. Sizin yaptığınız da o konuda önemli. Yani bilim kanallarını Evet.
Abi zaten amacımız o.
Yani takip ediyorum bilim kanallarını ve Türk, Türkiye'de inanılmaz şey.
Yani
Evrim Ağacı'nı bahsettim. Tamam, Evrim Ağacı zaten e, popüler bilim yapıyor. Barış Özcan var yapıyor. Ama e, nasıl söylesem sana, izlenmesi güzel, yani tüketiyorsun. Ama böyle bir şey var. Bir, bir, bir yavaş yavaş suniliğe kayıyor bir zaman sonra.
şimdi
Çünkü doy-
Neye kayıyor?
şöyle
doyuyorsun çünkü abi, yani oku bilmiş oluyorsun gerçekten. Yani sana ne bileyim Streisand etkisi hakkında bir video yaptığı zaman desin, e sen on kere okumuş oluyorsun abi, onu daha izlemene gerek kalmıyor.
Hmm.
abi, bizde şöyle bir şey var. Yani diğerleri için yorum yapamam. Etik, etik değil. Bildiğimiz insanlar zaten bir avucun hani bir pa- e, elin parmağı kadar var ya Türkiye'de. O yüzden de biz bölünmemeye çalışıyoruz.
Yaptıklarını iyi buluyorum bu arada. Bunu da söyleyeyim. Yaptıklarını çok iyi buluyorum.
Bizim artımız şu abi, maddi bir beklentimiz ve şeyimiz yok biliyor musun Erlik?
Laf yok.
Yani benim mesleğim var. Cevdet de işte kurucu ortağımız, o da e, yüksek doktora yapıyor pardon Hollanda'da. Ve takımlarımız var abi. Yani Türkiye'de olmayan bir şey yaptık ve takımda inan bana şöyle bir şey yaptık abi. Takım liderleri, gönüllü insanlar, onlara know-how veriyoruz, yardımcı oluyoruz, eğitiyoruz. Ve hiç kimse kimsenin ne siyasi görüşünü biliyor ne dini inancını biliyor. Ve Avrupa'da gördüğüm bu kültürü uyguluyorum işte. Sadece bir amacımız var. Ülkede bilim kültürünü yaymak, bilim iletişimini geliştirmek. Bunu da ilk diyenlerden biri olduk. Yani popüler bilim değil de bilim iletişimi. Çünkü abi halk ayrı bir dünya. Ben Kayseri'de okudum beş yıl. Orada böyle teyzeler gibi hatırlıyorum, hala gözümün önüne geliyor. Pondik pondik böyle binden çıkmış. Şimdi o teyzenin bilimle ne alakası olabilir? Umurunda olamaz ki, günü kurtarma derdinde. Ama onun çocukları, ki benim de halalarım var dört tane okumamış, eline, eşinin eline bakan, bir de rahmetli, Allah rahmet eylesin. Yani böyle onları da görüyordum. Hep diyordum bu kız çocukları okuyacak abi. Onları okutmamız lazım, bir şey yapmamız lazım. Ya bu da şey değil, yanlış anlaşılmasın. Ajitasyonu ya da popüler, popülizmi değil de gerçekten böyle bir amaçla çıktık. Yoksa ben burada e, ona ayıracağım zamanla başka bir şey yapsam para da kazanırım, daha çok kazanırım. Yatırım yaparım, bir şey yaparım ama ben içim rahat Erlik. Bir gün aldığım mesaj inşaat işçisinden, e, Gökdelen'de çalışıyor abi, yemin ediyorum. Sabah uyandım bir gün bir yayın sonrası. O zaman Evrim Ağacı'ndaydım. Abi adam diyor ki ben okuyamadım diyor. Amerika'da diyor Gökdelenler de diyor inşaat işçiliği yapıyormuş işte. Bilmiyorum ne yaptığını. Ben diyor sizi diyor akşama kadar dinliyorum diyor. Ben ağladım mesela Erlik. Ya budur ödül, anladın mı? Ve bizim gerçekten bir maddi kazancımız ve beklentimiz yok ya. O yüzden o ne demiş, bu ne demiş ona bükülmüyoruz yani.
Yo, ben yayınlarını zaten şey yapıyorum. Çok kanalı beğeniyorum sizin.
Ya
Ya vallahi
Önemli yayınlar.
eleştirilere de açığız yani abi. Hani yapıcı olsun desin. Mesela Celal abideki hep eleştiri şu. Burak bir sus da konuşsun. Abi istatistik yap.
Abi Burhi'ye sor bakayım.
Bu zaten diyalog.
Burhi'ye kaç kişi yazıyor? Burhi ben yayın yaptıktan sonra kaç kişi yazıyor Burhi'ye?
Ne yazıyorlar abi?
Burhi'ye yazıyorlar, sen onu bölüyorsun. Bana yazıyorlar, sen Burhi'yi bölüyorsun.
He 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 o mesele. Tamam ben de
İzleyici, izleyici asla memnun olmaz.
abi herkesi memnun etmek mümkün değil.
Asla tatmin olmaz.
Doğru.
Bak şu an bu yayında da şeyi çok e,
Pizza değiliz çünkü.
<laughs>
söylüyorlar. Onu ben, benle alakası yok. Twitch'te e, görüntü kalitesi ayarını bin seksen p yapmışlardı. Yapmışım da işte daha düşüğü yokmuş falan. Benle alakası yok. E, onu belirteyim hani chatten yazan arkadaşlara. Twitch verirse daha düşük kaliteleri e, anca öyle olur. Ama öbür türlü o bahsettiğin şeyde ses, e, ses bölme, kesme birbirini falan bahsinde her videonun altına
Abi de güzel yaptı. Doğru, güzel yayın yaptı. Bak Celal Hoca'yla yayın yapmak zor iş çünkü adam şey <laughs> ya, e, elde tutulacak biri değil, anlatabiliyor muyum sana?
tabii tabii.
Bir de bir programı var.
Tabii abi.
Bir de yaşlanmış artık, yoruluyor.
Erlik, yani şöyle bir durum vardı. Bunu da söyleyeyim. Burada ilk defa söylüyorum yani samimiyetimize inandığımız için. Şimdi biz normalde bu üniversitedeki olaydan sonra dedik ki hatta tişörtlerini bastırmıştık Celal Hoca'nın. Abi bir anda bir baktık linç geldi Celal Hoca'ya bu işte muhabbetten dolayı. Şimdi davalık bir konu olabilir, o yüzden giremiyorum. Biz de dedik karar aldık.
Avukat hazır abi.
Tamam şimdi ya Heh, yani bu dedik yani bize bizim görüşümüze göre hani bu tacize giriyor.
<laughs>
Bir tarafın rızası olmadan bir şey yapılmışsa ki eminim kötü niyeti yoktur bak eminim. Biliyoruz ki Asperger, o da ilk bizim yayında ortaya çıktı biliyor musun? Asperger sendromu. Ee, yani bu e- empati kuramıyor.
Gözlerini şey yapmasınlar mı sürekli?
Ee, gözden değil de Cevdet biraz ta- tahmin etmişti. Çünkü empati kuramıyor abi. Mesela ha ölmüş falan diyor böyle insanlar. Bu Asperger'de çok meşhur bir olaymış. Hatta bununla ilgili de bir film vardı. Ee, bir tane Asperger'li bir hocanın, e, profesörün hikayesi. Adını unuttum. Bilenler yazar chat'e şimdi. Bir kadının hikayesi. Gerçekten böyle insanlar var ve bizim yayında ilk söylemişti bunu. Dört kere falan aldık bu arada. Ve aldığımızda da Erlik şunu yapsak şu an bizim gelecek bilimde e, elli yedi bin falan üç yüz bin yapardık. Ağzından laf almaya çalışsak, oraya sallasa buraya çalışsa bir kere sadece şöyle bir şey oldu. Evrim Ağacı'ndayken aldığımda. Ertesi gün bir baktım her yerde Burak o koş televizyona çıktım falan haberler geldi. Aa dedim ya Türkiye'de bilim konuşuluyor. Abi orada var ya gitmiş kanallar şeyi almış. Bir hocaya salak demişti bir tane adamı ta- tanımıyorum pek fazla. Oraya almış. Ya ülkedeki bilim ilgisi bu kadar.
Abi bak bir şey diyeyim mi abi?
Abi Celal Şengör Hegel'e bile şey diyor biliyorsun.
Şeyde
Aptal diyor yani. <laughs> Der adam der.
abi Fatih Altaylı'yla Fatih Altaylı'yla yaptığı bir yayında şey demişti.
Kendine göre aptal olabilir belki, evet bilmiyorum.
Ee, onu sonrasında Fatih Altaylı ortaya çıkardı. Şimdi yayın yapıyorlar beraber. Orada Kanuni için, e, Kanuni Sultan Süleyman için işte e, aptal falan ifadelerini kullanıyor. Yani en işte geri kafalı bilmem ne falan şeklinde ifadeler kullanıyor. Ertesi gün manşetlerde yine Celal Şengör. Vay işte bizim sultanımıza laf edemezsin. Hem de Kanuni'ye falan bu laflar hiç yakışıyor mu bilmem ne. Vay ateist adam falan filan. Ee, yine demediklerini bırakmıyorlar. Fatih Altaylı köşesinden yazmıştı.
Reklam arasında demiş ki Fatih demiş, şurada işte projemizi bilmem nemizi konuşuyoruz demiş. Bir şey yapayım da yarın gündem olalım mı demiş. <laughs>
O da biliyor. Yani işte korku ne abi biliyor musun?
Evet.
Şimdi emekli oldu ya. Emekli edilmedi yani. Emekli oldu. Öyle bir adam ki Celal abi. Celal abi diyorum, ona da kızıyorlar. Adam bana abi de diyor. Yani ben hoca diyordum hep.
Her hocam dediğinde ben de
Zorlanıyordum.
Başımızı yakma
hocanı
Kızıyor.
Celal Hoca.
sikeyim. <laughs> Onu bilirsin.
Aynen, aynen, aynen. Yani şimdi telefonda konuşmamızı görmeniz lazım. Bir de benim dedeme çok benziyor. Birazdan Twitter'ımdan ekleyeceğim fotoğrafını. Rahmetli büyük babam aşırı Celal Şengör'e benziyor. Siz de görürsünüz. Böyle bir empati kuruyorum, tamam mı? Şimdi şu. Biz bir ara almayalım dedik bu olaylardan dolayı. Çok popülist kaçabilir, yanlış zamanlama. Sonra dedik ki ya Celal abiyi özledik. Çünkü zaten kanala da iyi kitle getiriyor. Ama biz dedik ki alan dışına yine çıkmayalım. Yani gidip de ona o konuya girmeyelim, başka şeyler sormayalım. Ağzından laf alabiliriz de bu arada. Çok kolay biliyorsunuz. Ama bu bize göre değil. Yani biz Mars jeolojisi konuştuk, İstanbul depremi konuştuk. Bakın Gelecek Bilim diye girin abi. Dolu dolu dört tane yayın yaptık ya. Dört tane. Cumhuriyet Bayramı'nı konuştuk. Dolu dolu. Ve aynı şeyleri tekrar ettirmemeye çalışalım mümkün mertebe. Özgün sorular soralım. Bizim kaygımız buydu. Biz Barış Hoca'nı da aldık bu arada. Yani e, ben mesela niye aldım? İyi bir şey yapıyor abi. Ben mesela podcast'ini dinliyorum. E, gayet iyi bir şey yapıyor ve orada mesela diyalog olmadı, monolog oldu. Çünkü öyle bir özelliği varmış onun. Gerçekten bekledik, sustuk. Aldığımız her konuya göre ona göre konuşuyoruz. Hocam aralara girelim mi? Soru soralım mı? Vesaire vesaire. Şimdi demek istediğim şu. Yani hocaları kişiliğine göre vesaire. Mesela şunu yaptı almayalım dersek o da yanlış oluyor. Biz akademik çalışmasına göre alıyoruz. Yasaklı listemiz tabii ki var. Mesela bir tane hoca var, fizikçi. Her konuşmasına siyasete giriyor ve militan ateist. Tamam mı? Ee, yayına gelmek istedi. Hocam dedim almam. Çünkü siyasete giriyorsun. Ben senin bilimle ilgili ne yaptığını merak ediyorum. Umurumda değil senin dini inancın, siyasi görüşün. Bana çalışmalarını anlat abi. Hayır dedi, konuşacağım. Almadık mesela. Yasaklı listesinde. Hani Türkiye'de Erlik bunu yap... Sen Almanya'da yaşamışsın ya. Bir de o bende de Alman kafası vardır abi. Ekol olarak ona benzerim. Yozgatlı olsam da aslen. Bir de yani gerçekten o kafadayım.
Ya ben de aslen Trabzonluyum abi, yapacak bir şey yok yani.
<laughs> Olsun yani.
Kökenli olmuyor.
Eksi onda başlamış ama severim yani şeyi. Aslında bu güzel bir şey. Yani insanları değerlendirirken abi yaptığı işe ve iyi insan olmasına göre. Ben Celal Hoca'nın kötü niyet olmadığını hissettim, inandım. O yüzden dedim ki alalım. Şimdi oğlunu da alacağız abi. Çünkü oğlu da e, Asım abi.
Asım.
Zaten aldık, en çok izlenen yayınımız.
Geldi zaten yayının sonunda. Yayının sonunda gördüm geldi.
Şimdi onu önceden de aldık e, Erlik.
Hı.
Ve en çok izlenen yayınımız oldu. Ce- e, Cevdet almıştı.
Biliyorum, onun kesitlerini de paylaştılar. Şengör evinde büyümek nasıl bir duygu falan diye.
Ha?
Gördüm onları.
İşte abi öyle ilginç bir adam ki evi kurşunlanıyor. Altımıza sıçarız değil mi hepimiz? Yani oha falan oluruz. Adam oradan makale çıkartıyor. Ya bu bir gerçek bilim insanı, tamam mı?
Esenlikler. Avukatlar günün kutlu olsun Burhi abi.
Kimse de bilimine laf edemiyor. Ben buna bakıyorum yani. Ve insanlara örnek olacak bir şey. Ama sadece şöyle bir şey var abi. Gerçekten senin de var biliyorsun. Böyle tapan bir kitleniz var değil mi? Mesela şimdi Burhi bir şey dese abi bir sus konuşma Erlik konuşsun sabaha kadar dinleyelim.
Var.
O zaman bunun adı monolog oluyor arkadaşlar. Diyalog karşılıklı.
Burhi'ye alıştı ama artık abi. Burhi'ye alıştılar artık.
Ben alıştım. Biz iki defa yaptık Erlik'le.
Sen de yavaş yavaş alıştıracaksın kitleni abi. Şey, o Celal Hoca uzun süre yoktu.
Abi aynı videonun altında hem Burhi işte çok kestin Erlik'i yazan da var.
Şimdi sen adamı yayını alınca
Hem Erlik çok kestin Burhi'yi yazan da var yani. Aynı videonun altında.
ya bırak bir kardeşim konuşsun be <laughs> falan böyle.
<laughs> Aynen öyle.
Ama muhabbet dedim böyle ilerledi abi. Ya sen şey yaptın ama adam Celal Hoca yoktu abi, kayboldu ortada. Sonra getirdin adamı, millet tabii üşüştü. Onun öyle bir hayran kitlesi var.
Evet.
Bir Azeri kanal çıkardı senden önce, onu biliyorum.
O, o da aynen. Mesela onlar da biraz popülizme karşılar maalesef. Yani şöyle, şuna da inanıyoruz Erlik. Yani herkes her şeyi yorum yapabilir. Sorun yok. Ama bilmiyorum da demek lazım. Ama Celal abi biliyor birçok şeyi. Sorun burada. Yani neyi nereden alacağını biliyor. Kaynakları mesela o kitabı gösterdi ya, tamamını okuma imkanı yok diye düşünüyorum. Hani zaman hesabı yapıyorum. Ama onun içinden hangi yerlere alacağını biliyor. Bu çok güzel bir şey. Ve şimdi evet, çok iyi bir kaynak taramacısı ve şimdi alacağım, oğlunu da alacağız abi.
Kaynak taraması kuvvetli.
Oğlu da biliyorsunuz yani biyoloji alanında doktorayı bitirdi diye biliyorum. Ee, bir çalışması var. Bayağı bir değişik bir şeyler yapmış. Şimdi onu bahsetmeyeyim. O da güzel bir yayın olur. Ama şey işte Erlik, hep aynı kişileri almaya çalışmıyoruz yani. Hani farklı insanlar olsun.
Farklılıklar olsun, farklı konular, disiplinler olsun diyorsun.
Çok istiyoruz. Tanınmış olması önemli değil. Ama ayda bir tanınmış birini getirmeyince ne oluyor biliyor musunuz abi? Kanalda ben şimdi bak yarın belki dört saat ayıracağım, video çekeceğim. Çok güzel bir konu var. Bu arada belki Burhi sen de seversin abi. Senin de ilgileneceğin bir konu.
Nedir abi?
Eskiden ins-, e, hemen bir bakayım. Bizim sitemizde bir makale var. Onun, e, pazar videosu diye geçiyor işte. Pazar günü bir video.
Hı hı.
Eskiden insanlar yerleşim yerleri nasıldı gibi bir konu. Hemen başlığını söyleyeyim.
Hmm.
Orta Çağ Avrupa'sında kentler nasıldı? Bizim tarihçi yazarımız var.
Oo.
Bu arada herkes gerçekten alana göre yazıyor, içerik üretiyor, çalışıyoruz böyle. Onu video çekmeye çalışacağım. Biraz zor. dört saat çekiyorum abi. İzlenen altı yüz yedi yüz. Sorun yok yani, takılmıyorum buna.
Ve özellikle gideceğim mi abi şeye?
Gerçekten takılmıyorum.
O orta çağ şehirlerine falan. Avrupa'da bayağı çünkü o e, old town'lar korunmuş vaziyette ya. Çok hoşuma gider benim.
Abi şöyle bir gün misafirim olun. Ben Erlik'i de burada ağırlamak isterim. Şu an ben Belçika'ya yakınım. Gent'in oradayım. E, Hollanda'da bizim güneş enerji santrali kuruyoruz. Birlikte gideyim. Çünkü şöyle a- ben abi kendi kanalımda yine Burak Çankaya sıfır yedi diye bir kanal açmıştım.
Birkaç saatlik yol be abi. Gelir, ne olacak?
Auschwitz'i çektim, tamam mı? Tam yani söyleyemiyorum. Yanlış söyledim biliyorum. Dört kere çektim. Hani gidemeyenler de görsün diye. Tarihini biliyorum diye değil. Alttaki yorumları gör abi. İşte sen sussan da keşke görüntü konusu. Abi ben zaten anlatmıyorum ki. Ben tarihçi değilim ki. Gördüğümü, hissettiğimi size bu vlog gibi video. O yüzden korkuyorum bir şey demeye öyle yerlerde gidip.
Ama şey abi bak Auschwitz, Auschwitz yok, Auschwitz gerçekten şey değil. Videodan görebileceğin, anlayabileceğin bir duygu değil.
Aynen.
Evet.
Oranın bir ölüm ölüm ağırlığı var abi.
Gezmek lazım. Ben de gezdim.
Ölüm ağırlığı var.
Ya bir koku var sanki ama yok aslında falan
Şey çok etkilemişti beni.
Abi o koku bak bir, bir sahne hatırlıyorum Erlik.
böyle.
Çok çok ilginçti. O hani fırınlar var ya abi. Gittin değil mi sen oraya? Muhtemelen orada
Tabii tabii biz okul, okulla biz okulu bitirince Almanya'da herkes götürürler bir kere olsun.
Evet.
götürüyor. Ve Almanlarda o var bak ha. Yani hiç şey değil. Yüzleşiyorlar bununla. Ben bunu çok sevdim. Biz Almanlarla çalışıyoruz bu arada. O yüzden biliyorum, soruyorum. Bayağı da utandırmışlar yani tarihinden dolayı. Keşke Alman olmasaydım diyen arkadaş var. Putin'i destekleyen bizim üst firma.
Bayrak asılmaz mesela. Bayrak, bayrak asana ters gözle bakılır.
Çok enteresan. O da çok fazla mesela yani. İnsanlar tarihte olmuş bir şeyler vesaire ama o şey de abi iki tane Yahudi vardı. Böyle özel kıyafetlerle gelmişler, şapkaları falan. E dedim sizi çekebilir miyim? Tabii ki dedi. Bir dua ettiler böyle. Çok e- etkilendim açıkçası. Yani anlamıyordum tabii İbranice. O fırınların önünde dua ediyorlardı. Ve oradaki deneyleri gördün değil mi? E, çocuklar üzerinde yapılan bilimsel deneyleri.
Mengele'nin. Mengele'nin dedi.
Mengele'nin yaptıkları, evet.
Aynen öyle.
Abi
Tabii tabii.
Şimdi işte sorun o dönemin bilimi buydu.
şey beni çok etkilemişti.
Yani o dönemde kafatası çalışmaları normaldi.
Gaz
Bunlar normaldi. Şu an değil mesela.
abi gaz odasında tırnak izleri vardı ya duvarda. O beni gerçekten etkilemişti yani.
Of, onu çok
Ama nasıl götürüyorlar biliyor musun? O da şey. Bunlar gel- geldikleri zaman diyorlar ki önce banyo edeceksiniz.
duş yapacaksınız.
Aynen aynen.
Aynen.
Ondan sonra işte gayet rahat edeceksiniz burada falan.
Aynen. O duş başlıklarından gaz veriyor.
İşte anneler sonra girince anlıyorlar.
Abi işte Atatürk'e de şey yapıyorlar ya bu belli tayfa işte o dönemde efendim kafatası şeyleri yaptırmış.
Kapı kapanıyor tabii üstlerine.
Ya abi o dönemde bu çalışmalar tamam mı? Ka- İşte şey düşünülüyor. İşte doğum anı vesaire kafanın şekil alması işte bir ırk var mı? Yok. Şu anda biz ırkın olmadığını söylüyorlar. Biyolojik olarak bir ırk yok. Mesela atıyorum yirmi üç and me diye bir site var abi.
Hı hı.
İşte tükrüğünü falan gönderiyorsun. Senin yüzde kaç nereden, yüzde kaç yani genotip olarak yüzde yüz kimse saf değil. Bu tamam. Yani zaten kabullendiğimiz bir şey. O yüzden zaten şu an kültürel olarak bir şeyleri korumaya çalışıyoruz. Kültürel milliyetçilik dediğimiz bir olay var ki
Evet.
Aynen.
ben de kendimi Türk kültürel olarak Türkçü görüyorum. Hep gördüm, hala görüyorum. Ha tabii ki derinine inebiliyor muyum? Hayır, inemiyorum ama abi ben Yakut Türk'üyle tanıştım ya sınıfta. İranlı bir çocuk vardı. Ben Wrocław Teknik'te yüksek lisansımı yaptım abi. Ee, bu arada reklam yapmıyorum. Reklam yapıyor diye var. Sadece tarif ediyorum. Yani tanımıyorsunuz ya beni o yüzden hani tarif ediyorum ne yaptım, nerede oldum.
Yo ben zaten reklamını yapıyorum abi, paylaşıyorum senin kanalı görüyorsun.
Yani benim reklama ihtiyacım yok. Biz para da kazanmıyoruz. Gerçekten dostlar bilim yapmaya çalışıyoruz.
Ben kendi kitlem faydalansın diye bu arada. Yani şeyden de benim kitlemi sevdiğim için.
E, işte sağ olasın senden çok insan geldi. Yani gerçekten biz çok kişiye rica ettik.
Valla ben de Erlik'le buldum valla, ne yalan söyleyeyim. O Cel- Celal Hoca ile yapacağınız
Bizim Twitch'imiz var biliyor musun bu arada? Twitch'te biz partneriz Burhi. Sakın bak Twitch'i bırakma.
onu onu takip ettim. Onu takip ettim. Valla Twitch'i bırakacağım ama ya.
Heh.
Niye bırakma diyorsun?
Şöyle ta- takım kurabiliyoruz burada. Twitch'in artıları var.
Hmm.
Bunları özelden konuşuruz. Biz burada bilim kültür takımı kurduk.
Tamam, konuşalım.
Erlik seni de bekliyorum buraya. Aslında burada Twitch'te takım oldu. Bize dediler ki girmeyin. Oyun işi var burada, oyuncular var vesaire. Abi biz girdik ve burada gerçekten partnerlik aldık. O eme- yani biz izleyiciye saygımızdan bırakmıyoruz burayı. Yoksa kara para aklama olayını duyduk. O olaydan dolayı bırakılması lazım ama bu kadar insan takip etmiş onlara ayıp olur diye.
Bırakmak da istemiyoruz. Ha şey diyordum. Bir çocuk vardı abi, ben ameliyat olmuştum apandisten. Okula gidemiyordum. İranlı bir çocuk var. Reza Zarrab'a benziyor. Bence Türkiye daha çok benziyor ama Fars, Türk düşmanı Kıbrıs'ta büyümüş, tamam mı?
Benziyor.
Sınıf arkadaşım. Ojan adı da. Ya tam bir Türk düşmanı ama. Çıldırıyor o Kıbrıs'taki Türk bayrağı var ya. Adamın ba- bir yerine batıyor ama ben de nasıl zevk alıyorum böyle. Dedi ki Burak dedi sınıfa dedi çekik gözlü bir Rus geldi dedi böyle, tamam mı? Çinli gibi ama dedi Rus. Oğlum dedim o hakiki Türktür yani dedim. Hani benden daha Türktür dedim.
Altaylı falandır yani.
Ondan sonra Yakutmuş abi, Yakuti.
Ha, Yakut Türk'ü.
yedi günde gidiyormuş <laughs> Moskova'ya. yedi gün. Japonya daha yakın. <laughs> Ondan
Onlar en
Oğlum orası dehşet
sonra
uçta yaşıyor. En soğuk yer bir, bir de orası
coğrafya.
en soğuk yer.
dünyada.
Ruhi Cennet hatta güzel video çekmiş orada. Ben beğendim onu. Her videosunu değil de onu beğenmiştim yani.
Evet evet.
Tek beğendiğim videosu Ruhi Çenet.
Aynen benim de öyle. Başka çok izlediğim yok.
Ya onun iki tane şey var abi. Hristiyanlık bir de masonlarla ilgili. Ya bu kadar <laughs> neyse ya bu kadar şey olmaz.
Derin değil mi? Ya, güzel yapmış. <laughs> Orada kulağı kopuyordu elemanın.
Yakut İslam videosu güzel. Ama direkt orada olduğu için abi yani o direkt yani orada yanlış bir şey yapamazsın zaten. <laughs> Oraya gittikten sonra.
Abi kızla tanıştım. Dedim ki ya dedim sen Rus musun? Rusum ben dedi. İngilizce konuşuyorum bu arada. Dedim yani yanlış hatırlamıyorsam ama yanlışım olabilir. Bu sen düzelt. Dedim ki ismimi sor dedim. Şöyle bir şeyler dedi. Senin adın kim gibi bir şey dedi. Yani bizim öz ve öz eski Türkçemiz dediğimiz Türkçe'ye çok yakın bir dil ve anlıyorsun. Ya sonra
Sayılar falan aynı. Pek çok kelime aynı. Ee, hala bayağı ortak şey var ve coğrafi olarak abi hani günümüzdeki yani Türkiye'deki Türklerle e, Saha Yakutistan'daki o Yakut'taki Türkler arasında yani gerçekten dünyalar var. Hani böyle binlerce kilometre var. Ama hala da pek çok kelime işte sayılar vesaireler aynı. O videoyu da ben tavsiye ederim. E, Ruhi Çenet'in o Yakutsk'taki videosunu gerçekten orada şeye de değinmiş.
güzeldi.
Özellikle bu e, kelime benzerliklerine falan da değinmiş. E, gerçekten faydalı yani. Türkçe diyorlar abi. E, en geniş coğrafyada konuşulan dil diyorlar. Şimdi aklıma İspanyolca geldi. Latin Amerika falan yine bayağı geniş olduğundan dolayı. E, ama doğru olabilir. Yani ta o Kamçatka'dır, Yakutsk'tur oralardan Balkanlara kadar falan böyle. Ana dili Türkçe olan e, bayağı geniş bir coğrafya yani gerçekten.
Abi Macarlarla da ben tanıştım.
Evet.
Bazıları biz işte kabul ediyorlar şeyi yani e, ortak ata muhabbeti.
Evet.
Atilla'nın e, çocukları izliyor. Ve bak Macarca'ya bakın arkadaşlar. Türkçe Macarca ortak kelime hazinesine ve Macarca ben Polonya'da okudum. O dili de biliyorum. Ukrayna dilini biliyorum. Hani çok farklı ülkelerden arkadaşım oldu.
Mówić po polsku?
E niye rozumiem po polsku? Przepraszam.
A ja, ja mówię i rozumiem, ale e, nie bardzo dobrze.
<laughs> Bu kadar yetiyor zaten. <laughs> Niye bardzo dobrze? Ich kann spreche Deutsch, aber nicht so gut. Erlik können helfen mich. Erlik biraz yardım ederse Almanca A iki'dir yani. B iki yapabiliriz. Burada
Ne ist nicht schlecht, ist ziemlich, ziemlich gut.
Ich keine sprich e, Deutsch.
<laughs> Ee,
Ya şey bile Almanca Celal Hoca ise Bavyera şeyiyle konuşuyor. Rrrr'ları böyle bastırarak.
abi Celal Hoca'nın Almancası yani dü- düşmüyor muyuz abi?
Raziyer aparat falan.
İngilizcesi düşmüyor muyuz?
Abi abi dimdirli girip Oktoberfest'e gidecek bir adam.
Müthiş ya.
<laughs>
Ben dedim ki hocam buralara gel dedim. Yani gezdireyim seni dedim. Biraz saçma bir cümle oldu. Adam bana Polonya'da bilmem nerede olan bilmem neyi anlatıyor. Ben hiç gitmedim oralara. Adam her yeri gezmiş biliyor. Ukrayna'ya gitmemiş mesela, onu sormuştum. Bugün YouTube'a bir fan edit yapmışlar.
Hmm.
Celal Şengör Ukrayna'da diye.
Ukrayna'ya gidiyor. Gördüm onu.
Manyak bunlar ya. <laughs> Dedim ki ulan Ukrayna'ya mı gittik?
Şey mi şu Kiev'e giden bir araba var. Bütün araçlar Kiev'den çıkarken öyle bir şey mi?
Celal <laughs> Celal abi Ukrayna'ya gidiyor. Ama gerçekten Celal abi bir Oktoberfest'e götürüp orada yani acayip eğleniriz ya. Yani tahmin edebiliyorum olacakları.
Abi ben bana olur yani ben götürürüm onu Oktoberfest'e. Tabii şu Covid şeyleri falan kalksın.
Sonra Oya Hanım oyar bizi.
Oya abla izin vermez. Şöyle bir şey yapabiliriz. Şu Covid de biraz azalsın abi. İstanbul'da bir evini basalım. Dışarıda böyle açık alanda. Kameralarımızı falan da koyalım. Böyle karşılıklı sohbet. Yazın geleceğim muhtemelen Türkiye'ye. Bir Celal abiyle güzel bir sohbet ayarlayabiliriz. Yani açık alanda ve canlı canlı.
Çok çok isterim valla. Çok çok güzel olur yani.
Celal Hoca inanılmaz seviyorlar abi. Yani inanılmaz bir şey var. Kitlesi var. Gençler arasında çok önemli bir şey. Çünkü hani bilimle ortak buluştukları nokta bir Celal Şengör birçok kişinin.
Abi işte onu bak işte onu söylüyorum. Bak birçok hoca var bizim. Ben Erciyes mezunuyum. Türkiye'nin en iyi yapay zekacılardan birisi var. Hiç duydunuz mu adını? Duymadınız. Derviş Karaboğa. Arı, Yapay Arı Kolonisi Algoritması kitabın yazarı. Duyamazsınız. Çünkü bu adamlar odalarından çıkmıyor. Adam benim hocam Erlik, getiremiyorum yayına ya. Getiremiyorum abi. Hocam diyorum ne olur yerine gel. Şimdi Celal Şengör'ün buradaki rolü ve rol model olma şeyi buradan geliyor zaten. Yani ne insanları ne yapıyor abi? Gazlıyor. Diyor ki insanlar, aa bak Celal abi böyle bir bilim insanı, ben de bilim insanı olacağım. Bizim yayınların mantığı da bu abi. Adam ne dedi biliyor musun? Burak hocam dedi. Sen İtalya'da dedi yüksek lisans yapan bir arkadaşı almıştın dedi. Bazen biz böyle öğrencileri alıyorduk. Ben de kendime söz verdim. Ben de İtalya'da master'ı kazanacağım ve bitirdiğimde beni yayına alacaksın ve kazandım dedi. Bir yıl sonra mesaj atmış bana böyle. Ya bizim en büyük mutluluğumuz bu Erlik.
Yok, yok çok güzel bir olay abi. İnanılmaz.
Bilime adanan hayatlar.
Ve kesinlikle bak o gün yayındaki kitabı da tavsiye ediyorum yani mutlaka.
Yok ben herkes herkes
Mutlaka okunması lazım abi. Söylemiştim o kitabı değil mi? Bir bilim adamının romanı. Ee, ya müthiş bir şey. Mustafa İnan'ı tanıyın abi. Yapmaya çalıştığımız ekolü anlarsınız. Doğru. Erlik konusunu ben çok şey yapmayayım. Özür dilerim. Sizi rahatsız yapmış gibi oldum.
abi şey yok chat'e anlat anlat. Anlat chat'e bakmana gerek yok chat.
Estağfurullah ya, muhabbet ediyoruz.
Chat bana da sövüyor arasında birbirimize sövdüğümüz de oluyor.
Aynen.
Abi boş verin bilim falan boş iş.
Normal yani.
Zafer Partisi konuşak. <laughs>
<laughs>
Ya.